Bir sayın bakan, Maliye Bakanı dönüp de arkasındaki bürokratlara sakın rüşvet almayınız. Rüşvet almak ahlaksızlıktır, namussuzluktur diyebilir mi? Döneceksiniz. Ey bürokratlar, benimle çalışan bürokratlar, meclisin huzurunda, hayır bakın.
Değerli kardeşim, siz onu dönün kendi arkanıza söyleyin. Siz onu dönün kendi belediyelerinize söyleyin. Ne yapıyorsanız yapın.
Hangi belediyenizden ne bahsediyorsunuz?
Ama lütfen, lütfen, lütfen
Ataşehir, Ataşehir.
Hangi belediye? Hangi?
burada Sayın Başkanım böyle
Ataşehir, Ataşehir.
Değerli
Şimdi bakın.
bir üslup olabilir mi?
Sayın Bakan, müsaade edin.
Bana bak Maliye Bakanı. Eğer benim belediyemde bir namussuzluk...
Terbiyesiz lafı,
Sayın Erdoğdu.
Bana bak.
Sayın Erdoğdu.
terbiyesiz lafı size iade ediyorum.
Sayın Erdoğdu lütfen.
Sayın Vekilim sen müdahale edin lütfen ya.
Sensin terbiyesiz. Bana bak, Maliye Bakanı'nda en ufak bir
Başka vekil yok mu ya?
Konuşma üslubunuz
terbiyesizlik yok. Haddini bil.
Sayın Erdoğdu.
bu meclisin
Sayın Erdoğdu.
Sensin terbiyesiz.
saygınlığına yakışmıyor.
Sen terbiyesizsin.
Bu meclisin
Sayın Erdoğdu lütfen.
Bana bak, Maliye Bakanı'nda en ufak bir
saygınlığına uygun davranmıyorsunuz.
Sayın Erdoğdu.
terbiyesizlik yoktur.
Önce düzgün konuşmayı
Sayın Erdoğdu.
Terbiyesiz sensin.
öğrenin.
Sensin.
Düzgün konuşmasını
Sayın Erdoğdu.
Sayın Vekil.
öğreneceksiniz.
Sayın Erdoğdu lütfen üslubunuzu düzeltin.
Kendi bakanı düzeltsin.
Sen Sayın Erdoğdu.
Benim üslubum gayet güzel.
Terbiyesiz diyor adam.
Sayın Erdoğdu.
Ben Maliye Bakanı diyorum. Ne
Sayın Erdoğdu sözlerinize lütfen dikkat
Düzgün konuşmasını öğreneceksiniz.
Sen öğreneceksin.
edin.
Sen mi öğreteceksin?
Düzgün konuşmasını evet öğreneceksiniz.
Sen mi öğret? Ben sana öğreteceğim.
Ben öğretmeme gerek yok.
Ben sana öğreteceğim.
Sayın Erdoğdu.
Yaşım geçmiş zaten.
Ben sana öğreteceğim. Ben Maliye Bakanı diyorum, sen terbiyesiz diyorsun.
Sayın Erdoğdu.
Terbiyesiz sensin.
Bu seviyesiz konuşmayı aynen size iade ediyorum.
Arkadaşlar lütfen sakin olun.
CHP grubunun seviyeli konuşmasına yakışmıyor.
Bana bak. Sen Maliye Bakanısın.
Cumhuriyet Halk Partisi içinde hiç kimse sizin gibi konuşmuyor.
Eğer benim belediyelerimde bir tane yolsuzluk varsa 1000 tane denetim elemanım var.
Cumhuriyet Halk Partisi içinde bu kadar milletvekilimiz var.
Tespit ettirip cezalandırmıyorsan sen o işin şerikisin.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu kadar değerli milletvekillerimiz var.
Ben seninle yolsuzluk konusunda...
Onlar da eleştiriler yapıyorlar. Saygı duyuyoruz, eleştirin.
Bak.
Ama komisyonun gündemini dağıtacak, komisyondaki barışı, huzuru, şurada güzel güzel tartışma ortamını niye bozuyorsunuz?
Çok entelektüel bir tartışma oluyor sayenizde.
İnsanlara hakaret etmekle ne elde etmeye çalışıyorsunuz?
Ya hakareti sen
Bu
Bana bak, çok
ediyorsun.
konuşmaya yapana kadar
Hakareti sen ediyorsun.
entelektüel bir söz. Tebrik ediyorum sizi.
bu kadar milletvekilimiz konuştu.
Hakareti sen ediyorsun.
Bana bak,
Hakareti sen
Bu kadar
Maliye
ediyorsun.
Sayın
Bakanı.
milletvekilimiz
Erdoğdu.
Çok
müdahale
Hakareti sen ediyorsun.
entelektüel bir söz.
Bir dakika. Ne dedin?
Bir kere düz, sen benimle konuşamazsın.
Seviyeni belli ettin işte, entelektüel seviyeni ya.
Sen benimle konuşamazsın.
Sayın Erdoğdu.
Daha önce de sizi uyardım.
Konuşamazsın diyorsun. Sen konuşuyorsun ya.
Daha önce de sizi
Sen konuşuyorsun. Ben
Sayın
kusura bakmayın.
senin çırağın mıyım?
Erdoğdu.
Kahvehanede bile sizin gibi konuşulmuyor.
Nasıl? Ha, siz dersen siz lafını bulursun.
Kahvehanelerde bile sizin gibi konuşulmuyor. Ben siz diyorum.
Ben de siz diyorum.